Ve bu bize çok bir çok büyük bir avantaj sağlar. Satışların hepsini direkt biz toplayabiliriz. Yani Kanada'nın bu şekilde çok büyük bir avantajı, çok büyük bir fırsatı var. Bunu mutlaka mutlaka değerlendirmemiz gerek. İşte benim de insanları e, Kanada'ya yönlendirmemdeki en büyük sebeplerden birisi bu oluyor açık konuşmak gerekirse. Herkese merhabalar, ben Murat. Amazon Kanada, Avustralya gibi bu işe düşük sermayeyle başlayan arkadaşlarıma önerdiğim pazarlardan birisidir. Amazon İngiltere'nin SWOT analizini yaptıktan sonra Amazon Kanada için de aynı şekilde bir SWOT analizi yapmam istendi birçok kişi tarafından. O yüzden bu videoda sizlere Private Label iş modeliyle Amazon Kanada'da satış yaparsak bizi bekleyen avantajlar, dezavantajlar, artılar, eksiler nelerdir? Bu videoda sizlere SWOT analiziyle çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Videoya geçmeden önce geçen videomuzda yaptığımız kitap çekilişinin kazananı ve bu hafta çekilişini yapacağımız kitabı açıklamak istiyorum. Zengin Baba Yoksul Baba kitabının kazananı Aziz Coşkun. Kendisine şimdiden iyi okumalar dilerim. Benimle iletişime geçerse sevinirim. Bu hafta çekilişini yapacağımız kitap ise Dale Carnegie'den Dost Kazanma ve İnsanları Etkileme Sanatı kitabı. Bu kitap insanlarla iletişiminizi güçlendirmeniz için şiddetle okumanızı tavsiye ettiğim kitaptır. Kitap çekilişimizi yaptığımıza göre şimdi artık videomuza geçebiliriz. Kanada'nın artılarını ve eksilerini anlattığım kısımda SWOT analizimiz bize çok yardımcı olacak. SWOT analizimizi ben yine baştan tanıtayım. Strengths yani Kanada'nın güçlü tarafları, weaknesses zayıf tarafları, opportunities fırsatları, threats tehditleri. Şimdi biz e, strengths'lerle yani Kanada'nın bize güçlü taraflarıyla başlayalım. Şimdi birinci madde olarak karşımıza şu husus çıkıyor. otuz bin Kanada dolarına ulaşana kadar, yani otuz bin Kanada doları ciro kazanana kadar şirket kurma zorunluluğumuz yok. Bu çok güzel bir fırsat açık konuşmak gerekirse. Zaten Google'a Kanada G S T Threshold yazdığımızda e, burada otuz bin Kanada doları olduğunu görüyoruz. E, bazı ülkelerde biz şirket açarak satışa başlamak zorundayız. Bunları İngiltere gibi ülkelerde, hatta Türkiye'de dahil buna. Ama Kanada'da böyle bir durum yok. Yani hükümet bize diyor ki belli bir siz ciroya kazanana kadar ben size ticaret yapıyorsunuz gibi saymıyorum. İstediğinizi alıp satabilirsiniz. Fakat bu rakama ulaştıktan sonra artık siz bu işten para kazanıyorsunuz. Şirket açmanız gerekiyor diyor ve biz artık o saatten sonra Kanada'da şirket açmak zorundayız. Bu bizim gibi bu işe düşük sermayeyle başlayan insanlar için de çok avantajlı bir durum. Bakarız satışlar iyi gidiyor. Daha sonra şirketimizi açarız. Baktık satışlar istediğimiz gibi değil. O yüzden bize ekstra bir maliyet oluşturmaz diyorum ve diğer maddeye geçiyorum. Diğer maddemiz ise gümrük vergisi. Şimdi yine Kanada'nın diğer bir avantajı sekiz yüz Kanada doları değerinin altındaki ürünlerimiz için gümrük vergisi ödemiyoruz. Yani buraya Google'a yazdığımızda yine karşımıza bu durum çıkıyor. You can claim goods worth up eight hundred Canadian dollar without paying any duties and taxes. Yani herhangi bir e, gümrük vergisi veya vergi ödemeden siz sekiz yüz Kanada dolarlık e, ürün gönderebiliyorsunuz diyor. Şimdi eğer ki bu da e, bir verdiğim taktik olsun. sekiz yüz Kanada doların üstünde ürünler gönderebiliyorsanız bunu ikiye bölebilirsiniz. Örneğin e, bin beş yüz dolarlık ürününüz var. Bunun biri yedi yüz dolar, biri sekiz yüz dolar olarak faturanızı, yani commercial invoice'unuzu aldığınızda bunu teda-, e, kargocunuza verirsiniz ya da tedarikçinize zaten olur ve onlar da gümrükte gösterir. Bu şekilde ekstradan gümrük vergisi ödemezsiniz ve kargo maliyetini düşer. Bu da işlerinizi kolaylaştırabilecek bir diğer bilgiydi ve diğer maddeye geçiyorum. Diğer maddemiz ise orta hacimli ve rekabetin düşük olduğu bir pazardır arkadaşlar. Şimdi Amazon Kanada şuradan e, SimilarWeb'den ben verilere baktığımda aylık yüz elli altı milyonluk bir trafiği var. Şimdi yüz elli altı milyonluk trafik aslında şöyle bir durum. E, Avustralya ile İngiltere'nin arasında bir trafiği var. Şimdi Avustralya'nın trafiği buna göre biraz düşük. Hatta bayağı düşük. Ama İngiltere'nin de iki katı bir trafiği var. Yani ikisinin tam arasında bir trafiğe sahip. Zaten otuz sekiz milyon bir population nüfusu var Kanada'nın. Bu da onlara rağmen çok iyi bir rakam. Hatta şurada rakiplere baktığımızda da Kanada'daki web siteleri içinde en popüler, en çok trafik alan beşinci web sitesi olarak çıkıyor ve bu da aslında Amazon Kanada'nın Kanada'da ne kadar çok kullanılan, ne kadar çok tercih edilen bir e-ticaret sitesi olduğunu, web sitesi olduğunu karşımıza çıkarmış oluyor. Diğer maddeye geçmek gerekirse, diğer maddemiz de şu. Yüksek alım gücü. Şimdi Kanada e, yüksek alım gücü olan, refah seviye yüksek ülkelerden birisi. Hatta şu anki e, güncel inflation rate, yani enflasyon oranı yüzde altı nokta sekiz, Amerika'da bu yüzde sekiz nokta üç ve gün gün gittikçe artıyor. Gelişmiş ülkelerdeki e, enflasyon düşük olan ülkelerden birisi. Yani bu da ne demek? İnsanlar hala e, rahat rahat istediği gibi alışveriş yapabiliyor anlamına gelmektedir. Zaten bu enflasyon oluşturan en büyük sebep petrol fiyatları dedim ve bir diğer maddemize geçiyorum. Artık diğer maddemize geçmeden weakness'a, yani Amazon Kanada'nın zayıf yönlerini anlatacağım. Zayıf yönde kargo süresi. Arkadaşlar bu ciddi bir problem. Çünkü envanter yönetimi Amazon için e, çok önemli bir kıstas, önemli bir kriter ve kargo süresi maalesef Amazon Kanada'da Çin'den veya Türkiye'den gönderdiğimizde üç buçuk dört aylara ulaşabiliyor. Bu da tabii uzun bir süre, uzun süre olduğu için de işlerimizi sekteye uğratabiliyor. Kargo e, yönetimi yaparken bazı zorluklar çıkartabiliyor. Hem bizi maddi olarak yoruyor hem de süre olarak uzun oluyor. Şimdi bunu önlemenin tabii bazı yolları var ama bunların hepsi tabii maliyetten geçiyor. E, bu yollardan birisi ara depo. Ara depo da bize ileride tehdit olabilir. Onu da threats'lerde, yani tehditlerde yine anlatacağım. Ama dediğim gibi kargo süresi bizim için büyük bir problem olabiliyor dedim ve opportunities'e geçtim. Yani fırsatlara. Şimdi fırsatlar da çok benim gözüme çarpan çok bariz bir fırsat var ki bu çok büyük bir fırsat bence. Yani benim insanları Kanada'ya yönlendirmemdeki en büyük sebeplerden birisi.
Kanada'da arkadaşlar Amerika'dan dropshipping yapan birçok satıcı var. Şimdi bunun da ispatını size şu şekilde göstereceğim. Ben yine trafiklere geldiğimiz bu SimilarWeb'deki burada kategori sıralamasına geliyorum. Yani Amazon Kanada'da ikinci olarak Amazon nokta com'dan alışveriş yapılan siteler var. Şimdi Amazon, yani insanlar ne yapıyor burada? Gidiyor Amazon Kanada'dan değil, Amazon nokta com'dan, Amerika'dan alışveriş yapıyorlar. Neden? Çünkü Kanada'da çok fazla dropçu olduğu için fiyatlar çok pahalı ama Amerika'dan yine Amazon'un üstüne eklediği kargo fiyatını da insanlar göze alıyor ve bu şekilde alışveriş. Şimdi alışveriş yapıyor. Biz bu şekilde e, bir durum varken gidip kendimiz private label F B A satış modeli yaparsak, benzer ürünleri biz satarsak private label olarak, e, onlardan çok çok daha düşük fiyatlara ürünleri satabiliriz ve bu bize çok bir çok büyük bir avantaj sağlar. Satışların hepsini direkt biz toplayabiliriz. Yani Kanada'nın bu şekilde çok büyük bir avantajı, çok büyük bir fırsatı var. Bunu mutlaka mutlaka değerlendirmemiz gerek. İşte benim de insanları, e, Kanada'ya yönlendirmemdeki en büyük sebeplerden birisi bu oluyor açık konuşmak gerekirse. Böyle büyük bir avantajı var Kanada'nın diyorum ve diğer maddeye geçiyorum. Helium tenin doğru veriler sunması, biliyorsunuz, e, Singapur gibi, Avustralya gibi, e, pazarlarda Helium on maalesef doğru veriler sunamıyor. E, ama Kanada'da, Kanada'da küçük hacimli, yani ortanın bir tık altı bir hacme sahip olmasına rağmen doğru veriler sunuyor. Buradan biz doğru veriler çekerek, e, satış tahminlerini vesaire analizlerimizi düzgün bir şekilde yapabiliriz. Bu da bize bir fırsat sağlar dedim. Ve üçüncü maddeye geçtim. Üçüncü maddemiz ise Unified Accounts. Unified Accounts nedir? Ondan bahsedelim. Şu şekilde geldiğimizde arkadaşlar Amazon'da kontinentler, kıtalar var. Şimdi örneğin Kuzey Amerika kıtasında üç tane pazar var. Kanada, Amerika ve Meksika. Avrupa'da birçok ülke var. Ondan sonra Asya pazarında işte Japonya, Çin, India gibi bir durum var ama şurası genelde şöyle Asya pazarı, Pasifik pazarı şöyle var. Ee, Avustralya, Japonya ve Singapur Pasifik kıtası olarak geçiyor. Ve biz bu kıtalar arasında Amazon'un belirlediği kargo ücretleriyle ürünler gönderebiliyoruz. Biz de mesela ileride, e, Kanada'da satış yaptık ve Amerika'ya satış yapmak istiyoruz. Kanada'dan Amerika'ya, Amerika'dan Kanada'ya istediğimiz gibi ürün göndertebiliyoruz. Hatta bunun, e, gördüğünüz gibi şu web sitesinde de en bariz şekilde gösteriyor. Yani ikinci e-ticaret sitesi olarak Amazon nokta com'u kullanıyorlar ve, e, biz de eğer Amazon nokta com'da satış yaparsak Kanada'ya bu şekilde Unified Account sayesinde ürünler gönderebiliyoruz. İnsanlar Amazon Kanada'dan sonra Amazon nokta com'u tercih ettiği de bunun en büyük ispatıdır diyorum ve diğer maddeye geçiyorum. Diğer maddemiz ise vergilendirme. Şimdi Kanada'nın şöyle bir güzel tarafı var. Eğer ki biz burada satışa başladık, daha sonra Amerika'da satış yapmak istiyoruz ya da Amerika'da hesabımız var, Kanada'da satış yapmak, F B A Private Label yapmak istiyoruz. O zaman Ee, bu ilk ülkenin, iki ülkenin bir anlaşması var arkadaşlar. Anlaşma şu: gelir vergisi yani income, income tax ödemiyoruz biz. Ee, normalde sales tax yani e, satış vergisi ödüyoruz. Bunda herhangi bir problem yok ama e, iki ülkede de anlaşmasına göre e, ayrı ayrı gelir vergisi ödememizin e, lüzumu yok. Yani buna şart koşmuyorlar. Bu iki, iki ülkenin anlaşması sayesinde biz gelir vergisi e, sadece bir ülkede ödüyoruz. O da şu şekilde United States Canada Income Tax Convention diye bir e, P D F var. Burada uzun uzun maddelerde açıklamışlar hepsini. Ben şimdi tek tek bakmıyorum. Bunun da bir bize ileride avantaj sağlayabilecek durumdur diyorum ve son maddemize ve son başlığımıza geliyorum. O da threats başlığının ara depo maddesi. Şimdi ara depo maddesi gerçekten bizim için büyük bir tehdit olabilir. Neden? Ee, örneğin e, biz Amazon Kanada'ya işte gemiyle ürün göndereceğiz ve toplu olarak yani yüksek adetlerde ürün gönderiyoruz. Çünkü üç, üç buçuk, üç buçuk ay, dört ay gemi süresi var. E bizim stoksuz kalmamamız lazım. O yüzden yüksek adet gönderdiğimizde işler ters giderse, istediğimiz gibi gitmezse ara depo maliyeti daha da artacak. Hani diyelim istediğimiz gibi gitti ama ekstra bir kalem çıkıyor. Yani bize bir ödeme kalemi çıkıyor. O da ara depo kalemi. Yani biz kar marjı analizi yaparken mutlaka ara depo kalemini de e, dahil etmeliyiz. Ha, az adet göndeririz, çok bekleriz. O zaman ara depo kalemini e, gider olarak maliyet göstermenin sebebi lüzumu olmaz. Ama dediğim gibi e, bu şekilde işimizin büyüme hızı da e, yavaşlar. İşimizi biz daha büyük bir şekilde, daha hızlı bir şekilde yürütmek istiyorsak ara depo tutmalıyız. Bu da tabii ileride e, bizim için tehdit yaratabilecek bir husus. Ama işimizi düzgün yaparsak bu şekilde e, bir zorlukla da karşılaşmamış oluruz. Şimdi bunun aslında size de bir benim sunacağım bir, e, bir trik olsun. Kısa yöntem var. Ne bu yöntem? Aslında biz e, Çin'den ya da Türkiye'den ilk önce Amerika'ya ürün gönderip Amerika'dan Kanada'ya karayoluyla gönderdiğimizde bu üç buçuk dört aylık süreden daha kısa sürede gidiyor. Yani bir buçuk iki ay arasında ürünlerimiz e, Kanada deposuna varabiliyor. Bu da söylediğim bir size taktik olsun, yöntem olsun ve bu şekilde de Kanada'nın SWOT analizini yapmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa aşağıda bıraktığım linklerden sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.